Evimin içini resmen ringe dönüştürdüm. Almaz olur muyum? <laughs> on kilo aldım, sen ne diyorsun? <laughs> Ringin üstünde kahvaltı falan yapıyorduk yani. Daha öncesinde beş tane Avrupa şampiyonluğum vardı. Tekrar acıktım inşallah bam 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 diye altıncıyı alacağız inşallah. Hayallerime ulaşamadığım zaman o gece maalesef böyle e, sabaha kadar uyuyamıyorum ve bu bazen oluyor, haftalar sürdüğü oluyor, aylar sürdüğü oluyor. Beni en iyi arkadaşlarım anlar.
Bi' Başka kanalda Dünya Karate Şampiyonu Alparslan'la birlikteyiz. Onu Cemre Solmaz'ın klibinin lansmanında yakaladık ve soru sormadan tabii ki de bırakmayacağız. Alparslan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, nasıl gidiyor spor hayatı? Var mı yeni çalışmalar, yeni hedefler?
Ee, şu anda hali hazırda bir dünya şampiyonamız var. Fakat dünya şampiyonamızdan önce Avrupa şampiyonamız var. Avrupa şampiyonası için çalışıyoruz. Hedefimiz altıncı Avrupa şampiyonluğunu kazanmak. Daha öncesinde beş tane Avrupa şampiyonluğum vardı. Bu sefer pam altıncıyı alacağız inşallah. Ee, gece gündüz çalışıyoruz, durmuyoruz. Pandemiden dolayı maalesef pandemi biraz e, bizi gerçekten kötü durumda etkiledi. Öncesinde e, biz hazırlanmıştık. Kamplarımız falan efsane gidiyordu. Yani efsane antrenmanlar yapıyorduk ve kendimizi gerçekten çok iyi hissediyorduk. Fakat e, pandemi bir anda patlayınca hepimizi evlerimize yolladılar. iki ay, üç ay kadar e, antrenman yapamadık. Dolayısıyla almaz olur muyum?
Kilo aldık mı bu dönemde?
<laughs> on kilo aldım. Sen ne diyorsun? <laughs> on kilo aldım. Sonrasında tabii o kilonun verme süreci benim için çok zor geçti. Sürekli koşular, ağırlıklar, işte mekikler, şınavlar falan. Ee, bir güzel bir diyet programı uyguladım. Çünkü uygulamak zorundaydım. Bu benim hayatım. Yani ben şampiyon olmadığım zaman, hayallerime ulaşamadığım zaman o gece maalesef böyle e, sabaha kadar uyuyamıyorum ve bu bazen oluyor, haftalar sürdüğü oluyor, aylar sürdüğü oluyor. Beni en iyi sporcu olup aktif olarak yarışan arkadaşlarım anlar.
Ben de eski sporcuyum ama şu an aktif yapmadığım için tabii bir şey söyleyemiyorum.
Öyle mi?
Hani o pandemi döneminden sonra hani aktif spora tekrar başlamak eminim çok zor olmuştur.
Sen de anlarsın o zaman.
Çünkü yani iki üç gün antrenman yapılmadığı zaman bile aslında bu seni çok geriye götürebiliyor. Ee, sen peki nasıl başladın? Yani nasıl bir motivasyonun oldu pandemiden sonra? Çok zorlandın mı tekrar antrenmanlarına başlarken?
Yani benim e, çok sevdiğim dostlarım, arkadaşlarımdan koronavirüsüne maalesef yakalananlar oldu. Çok şükür ben hiç yakalanmadım çünkü çok tedbir aldım. E, elimden geldiğince kendimi izole ettim ve evimin içini resmen ringe dönüştürdüm. Ring minderlerini salona serdim <laughs> ve e, herkes böyle gayet durumdan rahatsız bir şekilde, yani ringin üstünde kahvaltı falan yapıyorduk yani. Hani o kadar kötüydü.
Peki YouTube videosu çekmeyi düşündün mü bu süre zarfında bütün bu yaptıklarını?
E, yani bu süre zarfında bu yaptıklarımı YouTube'a çekmedim maalesef. Çok pişmanım çekmediğim için çünkü <laughs> efsane içerikler çıkardı. Ama ilerleyen zamanlarda e, bunun, bununla ilgili bir içerik çekmek istiyorum ben. Böyle bir düşüncem var. Aynı zamanda e, bu pandemi süreci beni gerçekten çok olumlu etkiledi. Onu da söyleyeyim. Çünkü neden derseniz E, öncesinde, sekiz ay öncesinde e, kendimi çok geriye düşmüş, e, motivasyon olarak bitmiş hissediyordum artık. Çünkü sahip olduğum her şeye ulaştım. Yani beş Avrupa şampiyonluğu aldım, dünya şampiyonu oldum, dünya ikincisi, üçüncüsü oldum. Hani çok şükür, e, tabii e, Allah kibirden korusun, asla kibirli olarak bunu söylemiyorum. Bu bir onur benim için. E, fakat hani bütün bunları almışsınız, daha ne yapabilirsiniz? Tekrar gidip Avrupa şampiyonu olursunuz en fazla. Tekrar gidip dünya şampiyonu olursunuz. Dolayısıyla e, ben de biraz motivasyon olarak doygunluk hissine ulaşmıştım. Bu pandemi süreci tekrar acıkmamı sağladı. <laughs> Tekrar acıktım. İnşallah bam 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 diye ikinci dünya şampiyonluğunu sekiz ay sonra alacağım.
Peki bam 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 diyerekten e, YouTube fenomenlerini takip ediyor musun? E, Cemre Solmaz'la nereden tanışıyorsunuz?
E, tabii birçoğu arkadaşım, e, dolayısıyla sporcu olmam nedeniyle birçoğuyla e, kontak kuruyoruz. Instagram'dan konuşuyoruz, yüz yüze geliyoruz, konuşuyoruz. E, Cemre ile henüz tanışmamıştım. E, açıkçası Haluk vesile oldu. Haluk abi çağırdı beni bu lansmana. Ben de buraya geldim ve çok memnunum. Cemre arkadaşımızın YouTube'da ben çok başarılı e, buluyorum ve bu klibinin de çok başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki sen karatenin yanında müzikle ilgileniyor musun?
E, müzikle ilgileniyorum. Zaten müzikle ilgilenmiyorum diyen sporcu yalan söylüyordur. Çünkü o siz sabah akşam çalışıyorsunuz, kaslarınız dibine kadar ağrıyor. O haldeyken, bitmiş bir durumdayken sizi herhalde ancak müzik canlandırabilir diye düşünüyorum.
Senden de bir şarkı bekler miyiz peki? Ne diyorsun? <laughs> Ya da bir kuple duyabilir miyiz mesela şu anda senden?
Yani ben Yani ben Erzurumluyum. Ee, bol bol çiğ köfte yiyoruz. Dolayısıyla biraz yanık bir sesim var benim. Belki Rain Man gibi <laughs> bir türkücü olabilirim yani. <laughs> Rain Man'e de türkücü dedim şimdi ama <laughs> Yusuf alınma kardeşim yani. Ee, ama rica ederim.
Peki çok teşekkürler Alparslan bizimle birlikte olduğun için. Ee, bugünün tadını çıkaralım hep birlikte. Görüşürüz.
Ee, görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.